Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Livefis tarafından aktarıldığı üzere, Hindistan tarafından yerli imkanlarla geliştirilen Vikrant uçak gemisi, önümüzdeki ay deniz testlerine başlayacak. Bu bağlamda tasarım çalışmaları 1999 yılında başlayan geminin inşası, 2009 yılının Şubat ayında başlamıştı. 29 Aralık 2011 tarihinde kuru havuzdan ayrılan uçak gemisi, 12 Ağustos 2013 tarihinde denize indirilmişti. Vikrant uçak gemisi, Hindistan Donanması Deniz Tasarım Müdürlüğü tarafından tasarlanmıştır. Vikrant, 26'sı MiG-29K savaş uçağı olmak üzere toplamda 36 ila 40 adet arası hava aracı taşıyabilme kapasitesine sahip. MiG-29K savaş uçağının dışında 10 adet helikopter taşıyabilecek Vikrant, K-31, Sea King ve Hindistan merkezli Hindustan Aeronautics Limited firması tarafından geliştirilen genel maksat helikopteri HAL DHUV helikopterlerini taşıyabilecek. Navy Recognition tarafından da belirtildiği üzere K-31 helikopteri, havadan erken uyarı rolünü yerine getirecek. Gemide bulunan bir diğer helikopter olan Sea King ise gemiye denizaltı savunma harbi yeteneği sağlayacak. Yerli uçak gemisi bir projesi kapsamında geliştirilen gemi, Hindistan Donanması Deniz Tasarım Müdürlüğü ve Hindistan'daki en büyük gemi inşa ve bakım tesisi Cochin Shipyard tarafından inşa ediliyor. 1997'de hizmet dışı bırakılan gemiden ismini alan Vikrant, Hindistan'ın ilk uçak gemisi olacak. Vikrant uçak gemisi, 262 m uzunluğa, 62 m genişliğe ve 39.000 ton deplasmana sahiptir. 36 ila 40 adet arası hava aracı kapasitesine sahip olan Vikrant, Ski Hump atlama rampası ile uçakların kalkışı için mancınık mekanizması yerine atlama rampasının kullanıldığı ve inişin kanca, halat yöntemi ile sağlandığı dikey iniş kalkış sistemi konfigürasyonuna sahip olacak. Vikrant, 4 adet General Electric dimetre kare 500 gaz türbini ve 2 adet Elecon Kogak dişli kutusu tarafından desteklenmektedir. 8000 deniz mili menzile sahip olan geminin seyir menzili ise 28 knot. Uçak gemisinde 196 subay da dahil olmak üzere 1,645 denizciden oluşan mürettebatın bulunabileceği belirtilmekte. Vikrant, 4 adet Otobreda 76 mm deniz topuna, 2.32 dikey fırlatma sistemi Barak 1 ve Barak 8 kara hava füze rampalarına ve Rus yapımı AK-630 cızı sahip. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.